Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım üzerine çalışmalar yapıyorduk. Bugün arkadaşlar konumuz Ömer abi ben e, hazır bir topraksız tarım hidroponik kit almak istiyorum. Bunu ben nasıl alabilirim? Hangi kiti önerirsiniz? Bu arkadaşlar ben çok fazla kit önermiyorum. Evinizdeki malzemelerden yapabilirsiniz. Hatta bizim kanalımızda da bir tane plastik ayakkabı kutusundan yapmış olduğumuz bir kit vardı. Bu basit kitler için yapacağımız sistem şu. Tabi bunu da hidroponik e, yani akan su kültürü yapmayacağız arkadaşlar. Gene hidroponik yapacağız ama e, ne yapacağız? Durgun su kültürü yapacağız. Arkadaşlar on ile yirmi litre arasında bir tane bir kova alalım. Bu kova genelde boya kovası olabilir arkadaşlar. Boya kovasına arkadaşlar şöyle elimizdeki materyalin, mesela ben Danone yoğurt kaplarını öneriyorum. Onları mesela böyle yakarak ya da keskin bir bıçakla böyle e, fileli saksı haline getirebilirsiniz. Ama tek tek satılıyorsa fileli saksı alabilirsiniz ama tanesi beş lira civarında, gerek yok. Öteki türlü elli ya da yüzlü paketler halinde satılıyor. Eğer ileride ben yaparım derseniz elli ile yüzlü paketlerde alabilirsiniz. Bunları nereden temin ederim diye sorarsanız e, Güneydoğu Topraksız Tarım'ın kanalından temin edebilirsiniz. Buradan da Mesut'a selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bu kovanı buralara elinizdeki materyallere göre delikler açacaksınız şöyle yuvarlak. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar bize ne gerek? Bir tane hava taşı. Akvaryumcularda bulabilirsiniz. Bir tane hava taşı. Bunu ne yapacağız? Sudaki oksijeni e, sağlamak için, sudaki oksijeni sağlamak için arkadaşlar hava taşına ihtiyacımız var. E, hava taşıyla birlikte aynı zamanda neye ihtiyacımız var? Akvaryum hava motoru. Arkadaşlar hava motorunu hava motorunu bu şekilde koyacağız. Hadi diyeceksiniz ki hocam sadece ben e, hortumu koysam olur mu? Arkadaşlar hava taşıyla kullanırsanız daha homojen bir şekilde suya daha fazla oksijen verirsiniz. Ondan sonra sıra geldi ne yetiştiririm ben bunda? Arkadaşlar birçok şey yetiştirebilirsiniz ama benim size önereceğim şey marul. Marulu nereden bulurum diye soracaksınız arkadaşlar. Kışlık fide satan yerler var arkadaşlar. Marul, marul fidesi satan yerler var. Onlardan alacaksınız. Onlar tabi torfa dikili olacak. Torfu güzelce yıkadıktan sonra bakın saksılar şöyle aşağı inecek. Saksılar şöyle aşağı inecek. Şurada suyumuzu şu seviyede tutacaksınız.
Köklerde şu bölümde olacak. Şöyle bir köklerde bu bölümde olacak. İyi de abi tamam, biz bu suyu koyduk. Ne koyacağız? Nasıl bir su koyacağız? Arkadaşlar eğer çeşme suyu kullanıyorsanız çeşme suyunu mutlaka mutlaka iki üç gün bekletip hava taşıyla çalıştırıp içerideki kloru minimumuza indirmemiz gerekiyor. Ee, sonra biz burada besin ne kullanacağız? Arkadaşlar besin gene Güneydoğu Topraksız Tarım'dan hidroponik marullarda kullandığımız besinleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? Arkadaşlar marulları nerede tutacağız? Arkadaşlar cam kenarında tutabilirsiniz. Ee, marul günde en az üç saat güneş gün ışığı ister arkadaşlar. Günde mutlaka mutlaka üç saat gün ışığı vermemiz gerekiyor. Abi ben onun yerine lamba kullansam olur mu? Arkadaşlar ben, ben onun yerine lamba kullansam olur mu? Olur. Hangi tür lamba kullanayım? Arkadaşlar hangi tür lamba kullanmanızı şöyle önereyim. Akvaryumculardaki akvaryum bitkileri için kullanılan lambaları kullanabilirsiniz. Ya da e, spektrumlu ışıklar var. Tam spektrumlu ışıklar. Bunlar çok pahalı. Çok fazla e, gerek görmüyorum. E, şöyle bir şey daha var. Mesela R G B dediğimiz mor ışık, e, mavi, kırmızı, yeşil ışıktan elde edilen bir ışık var. Bunda bitkinin büyümesi güzel oluyor. Yalnız lezzeti biraz değişik oluyor. Biraz daha acıya kaçıyor. Ee, Snow White dediğimiz ya da gün ışığı dediğimiz ışıklar var. Onda da bitkinin büyümesi biraz düşük oluyor ama lezzeti daha güzel oluyor. Yapmış olduğum deneylerde e, mevcut. Bu şekilde kendi kitinizi oluşturabilirsiniz. Bu tabi bunu oluştururken arkadaşlar, e, buradaki ben besini neyle ayarlayacağım derseniz arkadaşlar, pH metre, E C metre. Buradaki pH'ı e, ayarlı, ayarlamanız için arkadaşlar nitrik asite ihtiyacınız var. O da besin eriği ile birlikte nitrik asitinizi de alırsanız buradaki pH metre ve E C metre ile burada hiç olmazsa e, daha iyi bir be-, besin eriği oluşturabilirsiniz. Diyeceksiniz ki bunlar ne olması lazım? Arkadaşlar pH altı nokta altı ile altı nokta beş aralığı gayet iyi bir şey. E C arkadaşlar sıfır nokta sekiz ile ya da sıfır nokta seksen ile sıfır nokta sekiz ya da sıfır nokta seksen fark etmiyor. Ee, bazı E C metrelere değişiyor. Ee, bir nokta yirmi maksimum.
Ya da bir nokta iki diye de geçebiliyor arkadaşlar. Maksimum bu aralıkta olacak. Tabi bazılarında da şöyle oluyor. sekiz yüz ile bin iki yüz. Hepsini gösterdim arkadaşlar. Bu tamamen almış olduğunuz makinenin göstergesiyle alakalı bir şey. Bunlar olabiliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu pH mutlaka olacak. Bu pH'i ben neyle düşüreceğim diye düşünüyorsanız nitrik asit arkadaşlar, yüzde altmış beş nitrik asiti öneririm. Ee, eğer yoksa da limon tuzuyla da öneririm arkadaşlar. Burada şuna da dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Buradaki su sıcaklığını dikkat edeceksiniz. Çünkü gece, gündüz gece farkından dolayı ister istemez suda da bir sıcaklık oluyor. Ondan dolayı bu da doğal olarak bitkiye yansıyor arkadaşlar. Arkadaşlar on sekiz derece ile on sekiz derecenin üstüne çok fazla çıkmamaya çalışın. Sınır yirmi bir derece. Sınır yirmi bir derece. Çok fazla çıkmamaya çalışın. Buradan da sınır on altı derece arkadaşlar. Bunu neyle yaparım derseniz arkadaşlar gene akvaryumculardan bir tane şöyle bir termometre ısıtıcı alacaksınız. Bunu, bununla suyun ısısını şu aralıkta tutmaya çalışacaksınız. Şimdi üste çıktığı zaman, yirmi bir derecenin üstüne çıktığı zaman ben bunu nasıl soğutacağım derseniz içine buz da atabilirsiniz. Ya da buz, buzu poşete koyup öyle de sallayabilirsiniz. Böylece seyreltmemiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar hobi kit kısmı bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz mutlaka abone olun ve oynatma listesinden diğer videolarımızı izleyin. Böylece topraksız tarım konusunda daha fazla bilgi edineceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.